Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir çocuklar. Şimdi bugünkü dersimizde ne yapacağız? Yarınki ülke geneli sınavına hazırlık yapacağız. Matematik 7. sınıf. Şimdi hemen ilk baştaki kazanımımıza bakalım ve o kazanıma uygun soruları birkaç tane çözelim. Şimdi birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem kurmayı gerektiren problemleri çözer diyor. Buradan bir sorumuz var arkadaşlar. Hemen sorumuza bakalım. Ali Ayşe'den 6 yaş büyüktür. Ali ve Ayşe'nin yaşları toplamı 32 olduğuna göre Ali kaç yaşındadır diyor. Hemen şöyle şuraya yazıyorum. Siz de yazmaktan asla çekinmeyin arkadaşlar. Ali yazıyorum. Ayşe yazıyorum. Sonra tekrar soruyu okuyorum. Diyorum ki Ali Ayşe'den 6 yaş büyüktür. O zaman ben diyorum ki Ayşe'ye x yaşında, çünkü bilmiyorum. Ali'ye de diyor ki 6 yaş büyük. O zaman Ali'nin yaşı ne oluyor arkadaşlar? X artı 6 oluyor. Peki bize neyi vermiş? Ali ve Ayşe'nin yaşları toplamının 32 olduğunu vermiş. Hemen biz bu ikisini toplayacağız. X artı 6 artı X eşittir 32. Hemen x ile x'i topluyorum. 2x artı 6 eşittir 32. Ne diyoruz? 2x'i yalnız bırakacağız ki biz şeyini bulalım, sonucunu bulalım. 2x'i burada yalnız bıraktım. 6'yı bu tarafa aldım. Artı 6 buraya eksi 6 olarak geçiyor arkadaşlar. Cevabımız ne geliyor? 26 geliyor. Bundan bunu çıkardığımız zaman her iki tarafı ben 2'ye böldüğüm zaman sadeleşenleri hemen sadeleştiriyorum. X'imiz buradan ne geliyor? 26'yı 12 2'ye böldüğümüzde 13 geliyor. Biz x'imizi bulduk 13 diye. Şimdi bize kimin yaşını soruyor? Ali'nin yaşını soruyor. Ali'nin yaşına biz ne demiştik arkadaşlar? X artı 6 demiştik. X'imizi 13 bulduğumuza göre getiriyoruz. Burada x'in yerine 13'ü yazıyoruz. 13 artı 6'dan Ali'nin yaşı kaçmış arkadaşlar? 19 yaşındaymış. Evet, şimdi bir sonraki sorumuza bakalım hemen. Bir sınıftaki öğrenciler ikişerli oturduklarında 3 öğrenci ayakta kalıyor. Bu sınıfta 29 öğrenci olduğuna göre sınıftaki sıra sayısı kaçtır? Şimdi ben sınıftaki sıra sayısını bilmediğim için ben buna x diyorum. İkişerli oturdukları için toplam ne kadar sıra vardır arkadaşlar? 2x vardır. Kaç öğrenci ayakta kalıyor? Yani fazladan kaç öğrenci var? Artı 3. Sınıftaki mevcut ne? 29 eşittir 29.
Hemen burada x'imi yalnız bırakıyorum. 2x eşittir 26. Bunu buraya attığımda arkadaşlar eksi 3 olarak geçer. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum. Sadeleştiriyorum. X'imiz buradan ne geliyor arkadaşlar? 13 geliyor. İnşallah anlamışsınızdır. Şimdi tahtamı temizleyip sorularımı yazayım geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şu sorumuza bakalım. Diyor ki 25 soruluk bir sınavda Mehmet'in doğru cevapladığı soru sayısı yanlış cevapladığı soru sayısının iki katından bir fazladır. Mehmet bu sınavda tüm soruları cevapladığına göre kaç soruyu doğru cevaplamıştır? Hemen şuraya yazıyorum ki doğru sayısı, yanlış sayısı. Şimdi bize demiş ki doğru cevapladığı soru sayısı yanlış cevapladığı soru sayısının iki katından bir fazlası. Diyorum ki o zaman yanlışa biz x diyelim. Doğrusu da neymiş arkadaşlar? 2x artı 1. Toplam kaç soru var? 25 soru var. Doğru sayısıyla yanlış sayısını topluyorum. Toplam soru sayısını veriyor bize. 2x artı 1 artı x eşittir 25. Buradan 3x artı 1 eşittir 25. 3x'i burada yalnız bırakıyorum. Bunu buraya atıyorum. Eksi 1 olarak geçiyor. 24. Her tarafı 3'e bölüyorum. X'imiz buradan ne geliyor arkadaşlar? 8 gelmiş oluyor. Şimdi bir diğer kazanımız birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemleri çözer. Hemen bakalım. Bu çok basit bir konu aslında arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum ilk soruda? Dağılma özelliğini kullanıyorum ve bunu içeriye dağıtıyorum. 3x eksi 18 eşittir 42. 3x'i burada yalnız bırakıyorum. 3x eşittir 42. Buradaki eksi 18 bu tarafa geçiyor arkadaşlar. Artı 18 işaret değiştiriyor. Artı 18. 3x eşittir 42 artı 18'den cevabımız 60 geliyor. Her iki tarafı 3'e böldüğüm zaman ben sadeleştiriyorum. X'imiz buradan ne geliyor arkadaşlar? 20 geliyor. Hemen şu soruya bakalım. Burada da bize A sayısını soruyor. Hemen yapıyorum. Şurada bir 1 varmış gibi görüyorum. Ve içler dışlar çarpımı yapıyorum. Hemen ne yapıyorum? 2A artı 4 eşittir. Çünkü 1 ile çarptım. Hatta göstereyim. 2 çarpı 5. 2A artı 4 eşittir 10. 2A eşittir 10'dan 4 gitti. Çünkü buradaki artı 4 karşı tarafa işaret değiştiriyor. Eksi 4 olarak geçiyor. Eşittir 6. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum. Sadeleştirdim. A'mız buradan ne geldi arkadaşlar? 3 geldi. Hemen şuradaki soruya da bakalım. 4x artı 3x'den 7x artı 5. Burayı düzenledim. Hemen karşı tarafı da düzenliyorum. 2x'imiz var. 16 artı 16 ile eksi 6'mız var. Çıkartıyoruz 6'dan. Artı 10 geliyor buradan. Hemen bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa atıyorum. Bunu alıyorum, bu tarafa atıyorum. Bunu da alıyorum, bu tarafa atıyorum. Hemen ayrıntılı yazayım. 2x eksi 7x eksi 2x eşittir 10 eksi 5. Buradan 5x eşittir 5 geliyor. X'imiz buradan ne geliyor arkadaşlar? 1 geliyor. Hemen tahtamı sileyim ve yeni soruları yazayım hemen. Şu sorulara bakalım arkadaşlar. Bu soru sınavda çıkması muhtemel bir soru arkadaşlar. Dikkatlice dinleyelim. Diyor ki ABC eşkenar üçgenin çevresi kaç santimdir diyor. Şimdi biz eşkenar üçgeninin bütün kenarlarının birbirine eşit olduğunu biliyoruz. O zaman biz ne yapacağız arkadaşlar? Bir kenarıyla bir kenarını diğer kenarına vermiş. O zaman biz bunları eşitleyeceğiz. Hemen 6A eksi 2 eşittir 3A artı 7. Şimdi bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa alacağım. 3A'yı buraya aldım. 2'yi de buraya aldım. 6A eksi 3A eşittir 7 artı 2 oldu. 3A eşittir 9. A eşittir buradan 3 geldi. Şimdi demiş ki üçgenin çevresi kaç santimdir? Şimdi buradaki sayının yerine A yerine 3 yazalım. 6 çarpı 3 eksi 2. 3 kere 6 18. 18 eksi 2'den 16 geldi. Şimdi kaç tane kenarı var? 1, 2, 3. 16 çarpı 3 eşittir 48 santimetre eder çevresi arkadaşlar. Hemen bir diğer sorumuza bakalım. <clears throat> Kenar uzunluğu 2A artı 3 santimetre olan karenin çevresi 60 santimetre ise kenar uzunluğu 3A artı 5 olan karenin kenar uzunluğunu soruyor arkadaşlar. Şimdi hemen kenar uzunluğu 2A artı 3'ü hemen bulalım. Şimdi karenin de 4 tane şeyi olduğu için, kenarı olduğu için arkadaşlar tam kare olmadı bu. Hemen Şöyle, şimdi bütün kenarlar birbirine eşit olduğu için burası da 2A artı 3, burası da 2A artı 3, burası da 2A artı 3, burası da 2A artı 3 olur. Kaç tane kenarımız var? 4 tane. 4 çarpı 2A artı 3 eşittir 60 santimetreymiş. Hemen buradan bakıyorum. Dağılım özelliğini kullanıyorum. 8A artı 12 eşittir 60 ise hemen burada A'yı biz yalnız bırakıyoruz. 8A eşittir 60 eksi 12. 8A eşittir 48. A'mız buradan ne geldi arkadaşlar? 6 geldi. Bize bir kenarı 3A artı 5 santim olanın kenarını soruyor. Hemen 3A artı 5. A'mızı biz ne bulduk? 6 bulduk. Hemen 6'yı yerleştiriyoruz. 3 kere 6 18 artı 5. Cevabımız ne arkadaşlar? 23 santimetreymiş. Karenin buradakinin bir kenarı da arkadaşlar. Şimdi tahtamı sileyim. Bir sonraki kazanımı hemen yazayım. Evet arkadaşlar, şimdi diğer kazanımımıza bakalım ve birkaç tane örneğimizi çözelim. Diyor ki birbirine oranı verilen iki çokluktan biri verildiğinde diğerini bulur diyor arkadaşlar. Hemen sorumuza bakalım. Şimdi şu ifadede bakıyorum ki sadeleştirme var mı yok mu? 2'ye bölelim 4. 2'ye bölelim 5. 15 ile 5'i sadeleştirelim 3. Şimdi işlemimizi yapalım. İçler dışlar. 3 kere 4 12 eşittir x. Burası 1 çünkü. Cevabımız neymiş? X eşittir 12'ymiş. Hemen şu soruya bakalım. Burada bir rasyonel ifade var. Önce bu tarafları düzenleyelim. Ondan sonra işlemimize bakalım. Şimdi rasyonel ifadelerde ne diyorduk arkadaşlar? Birincisini aynen yazıyorum. Çarpı. İkincisini ters takla attırıyorum. Çarpıyorum. 15 bölü 1. Hemen karşı tarafa geliyorum. Yine aynı şekilde birincisini aynen yazıyorum. 2 bölü 3. Şunun altında 1 varmış gibi hissediyorum. Çarpı bu altındakini ters takla attırıyorum ve yazıyorum. 1 bölü x. Hemen burada sadeleşenlere bakalım. Şununla şunu sadeleştirdim. 3. 2 kere 3 6 eşittir. Buraya bakıyorum. Burada sadeleşen yok. 2 ile 1'i çarptım. 2 bölü 3x. Hemen burada da şöyle 1 gibi düşünüyorum. Çapraz çarpım yapıyorum arkadaşlar.
3 kere 6 18. X eşittir 2. Her iki tarafı 18'e bölüyorum. X'imiz buradan ne geldi? 2 bölü 18. Sadeleşiyor mu arkadaşlar? Sadeleşiyor. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 9. Yani 1 bölü 9'muş bizim x'imiz. Hemen şu soruya bakıyorum arkadaşlar. Ne diyorum? Sadeleştirmeler varsa hemen yapıyorum. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 3. Hemen şöyle sadeleştirelim. 5M eşittir 15 çarpı 3. Sadeleştiriyorum. 3 diyorum. M eşittir 3 kere 3 9. Hemen şu sorumuza bakalım arkadaşlar. Diyor ki Elif sarı ve mavi boncuklardan kolye yapmak istiyor. Bunun için sarı boncuklardan 4 tane, ardından mavi boncuklardan da 3 tane olacak şekilde toplam ne yapmış arkadaşlar? Boncuk kullanmış. Bize soruyor ki Elif'in yaptığı kolyede kaç tane mavi boncuk kullanmıştır? Şimdi sarı boncuk, sarı boncuk, mavi boncuk yazdım. Sarı boncuklardan 4 tane yapıyorsa arkadaşlar bu 4'ün katı olmalı. Hani 4, 8, 12, 4'er 4'er yaptığı için. Mavi boncuklarda 3 tane var arkadaşlar. 3'er tane yapmış. O zaman 3K. Bizim toplam boncuk sayımız ne arkadaşlar? 70. Hemen ben bu ikisini topluyorum. 4K artı 3K eşittir 70. 7K eşittir 70. Her iki tarafı 7'ye bölüyorum. 7'ler gitti. K'mız buradan ne geldi arkadaşlar? 10 geldi. Bize neyi soruyor? Kullandığı mavi boncuk sayısını soruyor. Mavi boncuğa biz ne demiştik? 3K dedik. K'mızı yerine yazıyoruz. 10 yazıyoruz. 3 çarpı 10'dan cevabımız nedir arkadaşlar? 30'dur. Yani Elif 30 tane mavi boncuk kullanarak kolye yapmış kendine. Şimdi burayı bir sileyim. Tekrar kazanımımı yazayım. Sorularımı yazayım geleyim. Evet arkadaşlar, hemen kazanımımıza bakalım ve kazanımla ilgili sorularımızı çözelim. Diyor ki doğru ve ters orantıyla ilgili problemleri çözer. Hemen sorumuza bakalım. Merve pastaneden 4 tane kek alarak 5 TL ödemiştir diyor. Buna göre Merve 16 kek alsaydı kaç TL ödemesi gerekirdi? Merve demek ki keki, çikolatayı çok seviyor. Hemen yapalım. 4 tane kek 5 TL ise 16 tane kek kaç TL'dir? Hemen bakıyorum ki arkadaşlar 4'ten 16 kaç katı çıkmış arkadaşlar? 4 kat. O zaman bu da 4 katına olması gerekiyor ki ben kaç TL olduğunu bulayım. Yani 20 TL'ymiş. Bizim 16 tane kekimiz 20 TL'ymiş arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Diyor ki bir çini ustası aynı hızla çalışarak 4 günde 6 adet çini vazo yapabilmektedir. Buna göre bu çini ustası 12 günde kaç adet çini yapabilir? Hemen diyorum ki 4 günde 6 adetse 12 günde x adet. Hemen şöyle çarpıyorum. 12 çarpı 6 eşittir 4x. Hemen şurası çarpı arkadaşlar. Hem nokta koymuşum hem çarpı koymuşum. Sadeleştiriyorum. 4'e böldüm. 4'e böldüm. 3. X'imiz buradan ne geldi arkadaşlar? 18. Evet arkadaşlar, son kazanımımıza bakalım ve bir soru çözelim, dersimizi bitirelim. Bir çokluğun belirtilen yüzdesine karşılık gelen miktarını belirler, bir yüzdesi ve belirli bir yüzdesi verilen çokluğun tamamını bulur. Kazanımımız bu arkadaşlar. Hemen şu sorumuza bakalım. Zeynep bir kitabın %72'sini okumuştur. Zeynep'in kitaptan okuduğu kısmı 216 sayfa ise kitabın tamamı kaç sayfalıdır? Hemen aslında bize burada %72'sini vermiş zaten kitabın kaç sayfa olduğunu. Hemen orantı kuruyoruz arkadaşlar. Çok basit. %72'si 216 ise diyorum. Acaba bunun %100'ü kaç sayfalıdır diyorum ve orantımı kuruyorum. 72 ile x'i çarpıyorum. Eşittir. 100 ile de 216'yı çarpıyorum. Hemen 72 ile 216'yı sadeleştiriyorum arkadaşlar. 3 oluyor. X'imiz buradan ne geliyor? 300 sayfalıymış yani kitabımız.
Şimdi bir de MEB'den örnek bir soru yayınlamıştı arkadaşlar. Ona uygun bir örnek çözelim. Diyor ki 200 kilometrelik yolun %30'unu gitmiştir. Kalan yol kaç kilometredir diye bir soru arkadaşlar. Hemen diyoruz ki bize aslında 200'ün %30'unu vermiş. Hemen bakıyorum 200 çarpı %30'unu buluyorum ben. 200'ün %30'u nedir diyorum. Hemen sadeleştirmelerimi yapıyorum. 60 kilometreyi buluyorum. Yani 60 kilometre gitmiş 200 kilometreden 60 kilometre gitmiş. O zaman bize kalan yol ne oluyor arkadaşlar? 200 eksi 60, 140 kilometre yolu kalmıştır diye cevabımızı buluyoruz. Dersimizi de burada bitirelim. Herkese sınavda başarılar diliyorum arkadaşlar. İnşallah hepinize sınavlarınızdan 100 alırsınız. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.